Aslında burada var ya mesela Knight'ı ele geçirip yani şeyden girmek yerine mesela biri e, Knight'ı camına sarksa, e, biri o Knight'ı camına tam karşı çaprazına var ya şey Astro şey Trophy'ye giren odadan girse falan filan gibilerinden. Mesela Ace alayım ben. Ace nerede? Burada. Knight'ı o Astro'yu nomadleyip ondan sonra gelip Red'i orayı tamamen bize ele geçirmiş oluyoruz. Çünkü şeyde rotasyon da yapamazlar.
We need to locate a bomb.
Yani müthiş bir şey yapılabilir diye düşündüm şu an, öyle içimden geçti. Bilmiyorum yani siz ne dersiniz? Yani bir taktiksel deneme olarak yapılabilir. Ses gelmediğine göre herkes abi işine bak dedi. Ben de o zaman ön taraftan girerim.
Ben değerlendiriyorum abi şu an.
Yok çünkü balkona herkes odaklandığı için aynı Yavuz'la yaptığımız şey gibi oluyor.
Kafamızda kurmaya çalışıyoruz.
Mesela şu Knight'e girsek ben şu cama sarksam mesela. Bir tane main, main'de sıkıntı yok.
Hı hı.
Buraya bir Claymore. Ee, bir grupta şurada
Sen ninety camını açacak mısın orayı?
Located a bomb.
açacağım tabii. Bir grupta buradan.
Ten seconds.
Tamam.
Bir grupta Astro'ya girip Astro'yu tamam.
Ruin spawn peek.
Five seconds before insertion.
Astro'yu nomadledikten sonra burada kasayı açacağız önce.
Ben direkt ninety'nin kamerasını ekleyeyim o zaman.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse.
Tamam ek, oraya ekle. Yavuz sen alttan şeyi alsana. Ee, Astro Stairs'in Astro'nun şeyini al
Neyi abi?
Pumping, pumping.
reis. Astro'nun e, kamerası evet.
Astro'nun şeyini mi? Kamerasını mı?
Dead.
Tamam alayım abi.
Çok iyi. Sen bilirsin bir iki şey neydi demişsin çocuğun ismi?
Tamam aldım.
Ben abi ninety'yi eklemeye gidiyorum.
Tamam, ekle reis. Ekleyince haber ver.
ninety kamerası eklendi. Aruni bedroom. Next to bedroom, not bedroom.
Knight'ı boş şu an.
Aruni on ping.
Lan niye zıplamıyor drone? Biri burada top red'de. Knight'ı boş.
Aruni went back inside.
Çok iyi. E, tamam artık oynayabiliriz buradan. Duvarda şey yok. Reinforce varmış pardon. Girdiniz mi şurada Astro'yu? Yaptınız mı Astro'yu?
Astro halloldu abi.
Tamam. Onlar birbirini vurdu.
<laughs> Bana sıkarken vurdu. Kapkan on ping. Kapkan red ping.
Aa ölmedi lan. Lan bütün mermileri üstüne gönderdim.
Four last operator standing.
Last Kapkan one H P B, B side. No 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 şey.
Op four eliminated.
Yavuz.
Ne?
Hı. <laughs> Çok büyük bir aptallık yaptığın için kendini ifşa etmek istemiyorum şimdi.
Arkadaşlar bunu yapmazsanız o ölürsün.
Evet fark ettim ben seni onu girerken oradan.
Bunu yapacaksın kamera.
Buyur abi.
Yok. Şeyde kamera adam vururken ben de kafayı böyle eğip çekiyorum da pik yapıyorum. Elle yapamadığım için kafayla yapıyorum. <laughs>
Sağ sol.
Onu evet yine Night'den devam edelim böyle. Çünkü herkes şeyden bekliyor. Balkondan. Hep oraya defans yapılıyor. Arka taraf pek defans yapılmıyor yani. Bu zayıf defans gördüğüm için düşünüyorum.
Ben
Osa aldım bu sefer.
Genelde şeyden gidiyorum ben.
Neyden?
Nokla şeyden gidiyorum. Arka taraftan oraya baka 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 boşsa geliyorum.
Şu silah güzel ama sektirir miyim diye bilmiyorum. Bakalım deneyeceğiz. Hissedip geri geldim kent çete. Çete kim? Biz çete değiliz oğlum, öyle bir şey yok. Her şey resmi. Bak o spam pick infosu çok güzel oldu mesela.
Astro mu?
Oraya mı almışlar?
Bir üstten ses alıyor gibiyim ama yanlış da duyuyor olabilirim.
E, yanlış duymazsın ya.
Aynı site.
Aynı site, aynı site, aynı site.
Aynı site'sa sıkıntı yok.
Azami almışlar bu sefer.
Caveira, Caveira.
Tamam.
Vigil var yine.
Caveira var. Bu adamlar Roamer'a dönmüşler.
Ten seconds to insertion.
Başka ne ola ki?
Five seconds.
Spawn picks.
Yine spawn var.
Yeah, yeah, Yine bir yerden atıyorlar.
Vigil yaklaştı buraya.
A bomb must be located and defused.
Vigil bicycle baby. O da oraya spawn pick'e geldi.
Yukarıdan atıyor bu defa herhalde. Yok. Burada olması lazım.
Oraya dikkat et bana.
Buranın altına Claymore atıyorum abi.
At reis.
Ha buradan atıyormuş. Alttan ufak bir delik açmış.
Burada burada stairs'ta. Astro stairs Azami.
Evet.
O ters oldu yalnız Baran oradan çıkıp bizi vurur ya.
Azami now trophy.
O nasıl bir claymore oğlum?
Atacağım bir de atacağım.
Dur ben attım ben tamam.
Azami ping two, Azami ping two.
Ben camdan atlarsa diye attım abi.
Tamam. Knight'e çıkıyorum.
Tamam çık.
Azami burada. Onu da harcadım.
Ee, Benimkine gitti abi.
Öldü.
Camdan mı atladı enayi?
Kev or Vigil maybe.
Nerede?
Nerede?
B side.
Ver.
B side.
Nice.
Not site.
Daha bir tane tıp bravo'mu kullanmadım.
Bak bu taktik yani bu böyle girilebilir bu sayede artık. Çünkü hep bu tarafa şey olduğu için arkayı da koruyorlar. Çok açık kalıyor ama arkada bir Knight'ı alıp Astro alıp Trophy'yi ele geçirirsen bir red kalıyor. Red'i aldıktan sonra senin orası artık. Bir kişi de diğer taraftan basar. Kalimali. Yani. Şimdi mesela diğer tarafa nasıl girilebilir? Çatıdan e, yinklenebilir içerisi. O sırada e, bak mesela deneyelim. Deneyelim. Beyin bedava. Eğer orayı alırlarsa.
Biz nereden gireceğiz?
Yok yok. Mesela şimdi ben çatıya çıkacağım. Astro değil de şey var ya Ast Astro diyorum ya. Trophy değil karşı balkonu yani yatak odasına bakan sayda yink atacağım.
Siz de o sırada pencerelerden gireceksiniz içeriye. Claymore'layacaksın.
Yatak odasına gireceğiz. Okey.
Yatak odasına. Mesela banyoya bir tane şey. Claymore, Nomad.
Yine şeydeler, aynı site'dalar.
Aynı site mi?
Haydi abi.
Evet abi.
<laughs> Pes etmiyorlar.
Ela. Ela.
Elibay olabilir, emin değilim. Do doğru mu duydum silah sesini bilmiyorum.
Ela var. Yok.
Elibay do Yok, bu kırmızı merdivendekini diyorum da göremedim.
He.
Hmm.
Ela, Ela aşağıda oynuyor.
Bak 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 bak. Valkyrie. Kamera atma sesi duydum.
Insertion in ten seconds.
Onur abi Nomad atacağım bu defa altına.
Five seconds.
Tamam.
A bomb must be located and
Ben nerede doğdum lan?
Tersteyim ama bekle gelmeme.
Ben şey Astro diye geldim ama neyse dur.
Ee, biz farklı site diye burada spawn olduk.
Olsun olsun. Aynı site'miş. Şaşırtalım. Ben drone yapayım. Night'e götüreceğim. Götürebilirsem. Götüremem de.
bomb has been located.
Ben gidiyorum abi o tarafa. Nice.
Bence bizi bekliyorlar ya. Night'e drone var.
Tamam, trophy.
Trophy mi?
Evet abi.
Cam kırık.
Ela. Ela.
One, one, one top of main stairs.
Ee, Ali bir şeydeymiş ya. Trophy'deymiş dediğim gibi. Hala oradan adam ayrılmamış ya hiç.
Açıyorum Baran karşıyı.
Ali bir trophy. Ela. Ping two. Baran şu Ping ikinin sağında duruyor Ela. Çıktı, aşağı atladı. Ela aşağı atladı. Ping ikiden aşağı atladı stairs'tan.
Adam geliyor.
Ar be.
Ya.
İncir mi o da?
Down to one friendly.
Sıkıştım ben orada ya. Kaçamadım bir yere. Her taraf açıldı ya.
Ne sağlık olsun.
Abi alttan adam geliyor. Nice.
İkisi de burada abi.
Birisi yakın sana abi.
Üçü de burada.
Birisi sana yakın.
Üçü de burada.
Birisi yine uzağa bir yere atlamaya gidiyor.
Burada abi.
Tamam, sıkıntı yok.
Hepsi içeri girdi şu an. Altında biri.
Fifteen seconds.
Hocam değil abi, diğer diğer taraf. Sağ, hafif sağ.
Drop the defuser.
Kamera var herhalde dışarıda çünkü gördüler beni. Nerede gördüler? Bir yere baktı orada kameraya. Dışarıda kamera alınmadı herhalde o taraftan. Beni gördüler çünkü.
O taraf olabilir abi. O taraftaki alınmamış olabilir.
Adamlar artık nefret etti yani. Yeter dediler ya. Çok terse doğduk bir de olmadı. Neyse devam. Evet arkadaşlar kamera alsın biri. Yani zevkine yapalım.
Baran alsın.
Ha? Ben de Oryx, sen Vigil al Yavuz.
Baran alsın. Hadi alayım abi.
Tamam, ben de Oryx aldım. <laughs>
Oyundan keyif alıyoruz.
Herhalde ya. Sal gitsin. Standart hile gelse ne olur, gelmese ne olur.
Secure the bombs.
Baksana oğlum şu duvarlara bak bak. Nasıl açılıyor bak.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Böyle duvar göremedim ya.
Ee, arkadan Astra'dan adam gelecek, haberiniz olsun.
Tamam tamam.
Red'in ba- e, şey bir baksana Yavuz, Red'in üstüne bir yerlere drone hoplatmaya çalışıyorlar. Ben saklanıyorum şu an. Red'in üstünde duyuyorum bir yerlere hoplatıyor da.
Red'in üstünde gidiyorum.
Ten seconds.
Bir bakın abi, belki görürsünüz.
Gördüm. Aldım.
Five seconds left.
Nice nice. Şimdi geri dön.
Astra gelecek, bilginiz olsun. Ya. Ar-
Tamam.
Four has located a bomb.
Arkayı boş bırakmayın.
Get ready to engage.
Buradan bazen gelebiliyor.
Glaz var.
Yeter. Bakalım nerede? Red. Bedroom tarafında cam kapı kırılıyor.
İşte oradan gelecekler.
Yeteneğimi açık koşuyorum ki ses çıkmasın. Ama yeter. Ses var.
Üstümde, üstümde, üstümde.
Yana var, yana var.
Ha şeymiş ya, Oryx'miş.
Aynen.
Oryx, Oryx, Oryx.
Yok ama banyoda banyoda birine sıktı Oryx.
Oryx o.
Yana, yana, yana.
Banyodaki korksun diye sıktım.
Üstümde.
Ay duvarlara çarpıyorum. Gençler süremiyor. Ehliyeti nerede var bizim?
Interrogation.
Güzel.
Yere şurada. Arı. Balkonda.
Op four, last stop standing.
Last çatıdaydı.
Evet, I Q çatıya çıktı.
Ha bende.
Dur dur dur. Bir şey atacağım ona.
Kaçtı. Aa kaçmamış. Next to bedroom.
Neredeymiş?
Where? Okay.
Bedroom mu?
Aynen.
Oha!
Bedroom nerede oğlum? Yatak odasında mı? He?
Aa.
Gençler.
Bedroom'da abi. Bedroom, bedroom, bedroom.
Bedroom. Tuvalet mi?
Hayır abi bedroom. Direkt bedroom.
On ping, on ping.
Astra'da şu an. Aynen abi sol.
Coming, coming.
Göreceksin abi öne çıkacak.
Arkanda abi, arkanda. Arkandaki odaya girdi. Ha burada sağda. Aynen. Öldü.
Friendly's victorious. Hostiles eliminated.
Bedroom'la bathroom'u karıştırıyorum oğlum. Ben Türkçe mi? Yatak odası tuvalet de orayı. Orayı anlamıyorum. İkisi de çok benziyor birbirine lan. Bedroom. Bathroom. Bath. Selamünaleyküm, aleykümselam. Ne haber?
Oh güzel.
Evet gençler devam. Valkyrie alsam mı almasam bilmiyorum. İyilik ve Allah şekil. Aynı alın gene. Caveira, Vigil. Al al reis.
Vigil oynayamadım abi ya. Vigil almayacağım ben.
Tamam Vigil ben aldım. Sen Caveira al. Ya da şey al. Oryx al.
Baran ne aldı? Baran bir şey almamış.
Ne yapsam bilemedim ya. Fener alacağım.
Aha. Hemen.
Yine roaming yaparım, sıkıntı değil.
Rank değil ya. Rank oynuyoruz oynuyoruz. Habire hile geliyor. Bir şey oluyor falan.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Vazgeçtik. Rank atmıyoruz.
Oo karşının pingler çok yüksekmiş ha. Şimdi fark ettim onu. Baran sana drone geliyor.
Bir tane şey main geldi. Buna gitmiyor mu lan böyle? Kaç kere sıkmamız lazım buna? Yerim öyle.
Bu haritayı ne zaman oynasam aklıma Hitman Blood Money geliyor.
Ten seconds remaining.
Aha.
Down to five seconds.
Onun bir hani şey vardı ya. İkinci bölümü.
Op four has yet to locate a bomb.
Hmm.
Parktan sonraki bölüm. Ace'leri var. Duvar açacaklar.
beş mi var?
Benim üstümde
Biri artta galiba.
Bu cam da var bir tane.
Kameraları geziyorum da kimse içeride değil arkadaş. Hepsi dışarıda oynuyor.
banyoya çıkıyorlar.
Someone ninety window. Ee, abi ya çatıya çıktı ya aşağı indi ninety window'daki. Onur abi.
Op four has located a bomb.
Tamam.
You know what to do.
Red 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 red.
Someone is tracking you.
Bir de altımda.
Your identity has been compromised.
Interrogation.
You are being hunted down.
Beni habire bir şey yapıyorlar, trackliyorlar.
Jackal'ın canını çok az bıraktım da.
Şu alttaki kim? Onu merak ettim. Şu beni sıkıp duruyor bu alttan.
Bir aşağı atladı.
Dronluyor. Aa, arkamdaymış lan. Vay anasını ya. <laughs> Adama gittim lan direkt. Açıkmış burası. İkisi de main'de. Main.
Outside bedroom, bedroom.
Lan nasıl bir şey ya? Hiç ses almadım valla.
In bedroom.
Friendly, last operator standing. Op four, last operator standing. fifteen seconds.
Yavuz bir yer cam kırıldı ama neresi? Aa, dışarıda dışarıda.
Time.
İçeri giriyor.
ten seconds left.
Rahatsız et, kapışma.
Diffuser onda mı acaba?
Plant'i duy ama.
Five seconds to go.
Heh. Vuramaz artık seni. Sağında. <laughs>
<laughs> Bravo.
The time limit has been reached.
Kalkmasa gene ölecek tabii, fark etmez ama büyük bir şans.
Bro got scared. <laughs>
<laughs> Çok çok korktu, çok harbiden.
Tıt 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 tıt. Takım korktu ikinci bu, bu round yok Fenrir, Menrir tuzaklara geçtiler. Ama aldık yani. Hı hı. Ne diyorsunuz? Yetsin mi?